Hükümet sık sık en büyük bütçeyi eğitime ayırdığını vurguluyor. Her sene okullar açıldığında kayıt parası, kitap parası, bağış derken insan peki nerede bu bütçe, nerede bu paralar diye düşünmeden edemiyor. Gerçekten nerede? Aslında hükümetin verdiği bilgi doğru. 2024'te eğitime 1 trilyon 620 milyar lira kadar büyük bir pay ayrıldı. Ancak şimdi Türk Eğitim Derneği'nin yayınladığı bir rapor paranın nereye gittiğini gösteriyor. Bu paranın %81'i öğretmen maaşlarına gidiyor. Yani kalan para eğitimde çağa uygun iyileştirmeler, yatırımlar yapmaya yetmiyor. Mesela öğrenci başına Türkiye'de yıllık ortalama 5000 dolar ayrılabiliyor ama bu OECD ülkelerinde yıllık 14 bin dolar civarı. Türkiye bu rakamla öğrenci başına en düşük harcamayı yapan Meksika'nın ardından ikinci sırada yer alıyor. Bir de okula hiç gidemeyenler var. Rapora göre artan masraflar, erken evlendirilme gibi sebeplerle en az 612 bin çocuk okula gitmiyor. Hükümetin büyük bütçe ayırdığı eğitimde Türkiye'nin durumunu sen nasıl buluyorsun?